Çalışan Türkiye programından sesleniyorum size. Kargınkürü köyündeyiz. Artık yeni adıyla mahalle diyelim. Sosyal mesafeyi korumaya çalışıyoruz. Çekimler devam ediyor. Mecburen sahadayız. Sahada olmak zorundayız. Yanımızda bir çiftçi abimiz var. Domates sektöründe iştigal ediyor. Sorunları var. Sorunlarını dinlemek için buraya geldik. Sorunlarına çözüm olmak için biz de ileticiyiz. Mikrofonu ona uzatacağım. Sorunlarını birinci ağızdan dinlemek istiyoruz. Devlet olarak, hükümet olarak, hükümet sistemi olarak neler yapabiliriz? Büyüklerimize elçi olmak istiyoruz. Evet efendim, sorunlarınızı alabilir miyiz?
Bizim domates dikimlerimiz, fiyatlarımız bugünlerde çok düşük. 1 kilo domates 90 kuruşa verdim geldim bugün Fethiye'de. Artı bir dönüm seranın maliyeti 12-13 milyar. Biz devletimizden almış olduğumuz kredileri kapatma şansımız yok. Bunların ertelenmesini isteyiz. Bu domateslerimizin de bir önce piyasanın düzelip satılmasını arzu ederiz. Bunun yanında domatesimizin şu anda hasat kesim dönemi. Biz burada 45 gün içinde bu malı sattık, sattık, satamadıktan sonra biz zaten bir para kazanmıyoruz. İhracata gittikten sonra burada domates para etmiyor. Bunun için bir önce tabii Türkiye genelinde bir vakanın da olduğu için bir yerlere çıkamıyoruz. Evden dışarı çıkamıyoruz. Seramızda hani girmeye dahi korkuyoruz şu anda. Aynı virüs bize de ekleşir şey olur diye. Biz onun için devletimizden bize bir elini uzatıp yardım yapmasını istiyoruz.
Hani bu nedenle sizleri onun için çağırdık. Başkanımızı da bildirdim. Ben ayrıca köy delegesiyim. Onun için bugün Fethiye'ye gittim. Dün Ortacalı'na gittim. Ortacalı'nda 60 kuruşa verdik. İhracatta götürdüğümüz zaman ihracat anında durdurdular. Yapmadılar. Yazdılar, fiyatlar belirsiz. Hani her kavadan şu anda Ortaca halinde alım çok zayıf. Bir iki tüccar var. Bir iki tüccar da ister alıyor, ister almıyor adam. Onun için biz çok mağdur durumdayız. Mallarımız bu şekilde seramızda kalabilir. Biz bunların devletimizden bize yardımını bekliyoruz şu anda. Biz bu malları 45-50 gün içinde burada kaldı, erir bunlar. Bunun için devletten büyük bir yardım bekliyoruz. Hani biz şu anda diyeceklerim bu kadar.
Bu yardım kısmını açalım. Bu yardımdan kastımız maddi yardım mı yoksa aynı Toprak Mahsulleri Ofisi'nde olduğu gibi, buğday alımında olduğu gibi domatesi devletin almasını mı istiyorsunuz?
Şimdi zaten şu anda bunu devlet alacağını dese bunu alamaz. Bunu normal bizim bir masraflarımız var hal. Bu masraflarımız biz şimdi ilaççıya var. Dalaman Ziraat Bankası'na var. Biz bunları ödeme şansımız yok. Şu anda benim 5-6 kesim yaptım. Daha 6 kesimde aldığım para 4 lira. 3 ton, 3,5 ton tomat verdim. Bu parayı aldık dağcına. Ben şimdi ilaççıya ne ödeyeceğim? Bankaya ne ödeyeceğim? Bunun için çok sıkıntılıyız, mağdur durumdayız. Bunların devletimizin en azından bize bir yıl faizsiz bunun ertelenmesini istiyoruz biz. Hani onu devletimiz yaparsa bundan memnunuz. Ama devletimiz de tabii zor durumda şu an, onu da biliyoruz. Bize yardımcı olursa çiftçi olarak çiftçilere destekler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sevgili seyirciler, çiftçimiz bu şekilde söylüyor. Biraz sonra Ziraat Odaları Başkanımız, Dalaman temsilcimiz, başkanımızla bir araya geleceğiz. Onun ağzından da ne çözüm önerileri var dinleyeceğiz, sizlere ulaştıracağız efendim.
İsmim Rasık Reyhan. Kapı Karkı'nda örtü altı ve dışarıda da mısır ve benzeri çiftçilikle uğraşan bir kişiyim. Malumunuz ülkemizdeki koronavirüsten dolayı üreticilerimiz çok ciddi problemler yaşıyor. Mallarımız bu arada alıcı bulmakta çok zorlanıyor. Pazarcılarımız hallerimize gelmekte sıkıntıları var. Ayrıca ihracatta da çok ciddi problemlerimiz var. Devlet büyüklerimizden bu konuda üreticilerimize yardım Şu anlamda olabilir diye düşünüyoruz. İhracatın önündeki kolaylıkları yaparlarsa, pazarlarımızda, hallerimizde bu alım satımlar biraz daha kolaylaşırsa muhakkak ki fiyatlarımız biraz daha üreticilerimizi tatmin edecektir diye düşünüyoruz. Ayrıca 65 yaş üzerindeki çiftçilerimiz de bölgemizde fazla olduğundan dolayı bu üreticilerimiz de ciddi problemler yaşıyor bahçelerine gitmekte ve işlerini yapmakta. Bu konuda da devlet büyüklerimizden eğer bir kolaylık sağlanırsa bunda da çok memnun olacaklar. Ayrıca Ziraat Odası da bu konuda bölgemizde çiftçilerimize yardımcı olmakta ama bu konuda iş devletimize düşüyor. Ziraat Odası ve çiftçilerimizi bu işlerini kolaylaştırmak yine de devlet büyüklerimize düşüyor. Teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Çalışan Türkiye programında sizlerle birlikteyiz. Korona günlerinde çektiğimiz Çalışan Türkiye olarak ilk programımız. Önemli bir program, sorunları dile getiriyoruz. Normalde programımız pozitif bir program, adı üstünde Çalışan Türkiye. Şu anda Türkiye çalışmaya devam ediyor, öyle söylemek istiyorum. Sorunlara, sıkıntılara rağmen Türkiye Ziraat Odaları Dalaman Başkanımız Tevfik Başkan'la beraberiz. Kendisine mikrofonu uzatacağım. Az önce iki çiftçi kardeşimizle görüşme yaptık. İki ana sorun var. O sorunlarla ilgili kendince önerdikleri çözüm önerileri var. Başkanımız neler diyor, devletten beklentileri nelerdir? Dalaman bazında, Muğla bazında ve Türkiye bazında ben mikrofonu kendisine veriyorum. Söz Tevfik Başkanımızın. Buyurun.
Ben Tevfik Tuncay, Dalaman Ziraat Odası Başkanıyım, Ziraat Mühendisiyim. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Çiftçilerimizin ile ilgili bu şekilde emek verdiğinizden dolayı, çiftçilerimizin yanında olduğunuzdan dolayı, bizlerin yanınızda olduğunuzdan dolayı. Şimdi benim bahsetmek istediğim konu, koronavirüs ülkemize girmeden önce biz burada sebzelerimizi, özellikle burada sebze olarak ağırlıklı örtü domates yetiştiriliyor. Zaten şu anda bir domates üretim serasındayız. Aşağı yukarı 4 liradan satılıyordu. Çiftçilerimizin satışı 4 liraydı.
Çiftçiden çıkış.
Yalnız çiftçiden çıkış 4 liraydı. Yalnız daha sonra virüsten dolayı otellerin ve restoranların kapanmasından dolayı ani bir düşüş yaşadı. Geçtiğimiz haftalarda 60 kuruşları, 70 kuruşları, 80 kuruşları gördü. Aynı zamanda tüccarların alımı da zayıfladı talep az olduğundan dolayı. Satışta da çok ağırlaşma oldu. Bundan dolayı çiftçilerimizin ciddi sıkıntıları var. Bizim beklentimiz bu konuda diğer sektörlerimize yapılan olumlu desteklerin de bir benzerlerinin çiftçilerimize ve tarım sektöründe iştirak eden sektör paydaşlarımıza aynı şekilde yapılması.
Onun harici bizim bölgemizdeki narenciye üretimi yapan ve domates üretimi yapan çiftçilerimizin %50'si 65 yaş ve üzerinde çiftçiler. Bunların bir kısmının da burada çocukları ve yeğenleri yok şehir dışlarında. Ondan dolayı kendi bahçe bakımlarını, budamasını, ilaçlamasını, gübrelemesini ve benzeri ekim dikimlerini bizzat kendileri yapıyorlar. Şimdi bu sokağa 65 yaş üstünün sokağa çıkma yasağından dolayı üretimlerine devam edemiyorlar. Aksaklıklar var. Tabii ki biz önlemlerin sonuna kadar alınması taraftarıyız. İşin ciddiyetinin farkındayız. Ama bizim bölgedeki ve ülkemizdeki yetkililerimizden isteğimiz en azından 65 yaş üzeri çiftçilerimizin evlerinden eldivenleri ve maskelerini takarak hiçbir yere sapmadan direkt seralarına ya da narenciye bahçelerine, portakal, limon bahçelerine gidip orada budamalarını yine zaten kendileri yapıyorlar bu işlemleri tek başına. Budamalarını, ilaçlamalarını ve gübrelemelerini yapıp üretimlerine devam edebilmelerini biz istiyoruz. Bu konuda bir esneklik istiyoruz biz. Özellikle yerel yetkililerden ve hükümetimizden. Bu şekilde de ziraat üretimimiz aksaklık olmadan sıkıntısız bir şekilde üretime devam edebileceğimizi düşünüyoruz. Tarımsal üretim çok önemli. Çiftçilerimiz üretirse biz var oluruz, aç kalmayız, ekonomiye ciddi, ciddi bir katkı sağlarız. İnşallah bu sıkıntılı günleri hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde hep birlikte sıkıntısız atlatabiliriz en kısa süreçte. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum ben. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanımız tam Türkçesi şöyle söylüyor. Eğer bu sorunlara bugün kulak vermezsek, bugün önlemler almazsak, üretim süreci bittiğinde yaklaşık 2 ay sonra diyeceğiz veya 1 ay sonra bu defa halde ve sonrasında pazarda ürün bulamayacak duruma geleceğiz.
Evet.
Çünkü üreticimiz şu an zorda, üretip üretmeme arasında gidip geliyor. Çünkü çok ciddi bir zararı var. Doğru mu söylüyorum efendim?
Evet, doğrudur.
Bu noktada acil kod adıyla çözüm bekliyoruz. Başkanım, biz bu çekimi Allah nasip ederse sosyal medyada paylaştıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün erk olarak bizleri yöneten Twitter'da etiketleyeceğiz.
Hı hı.
Ziraat Odaları Genel Merkezi'nden tutun, Tarım ve Orman Bakanlığı'na kadar emin olun herkes haberdar olacak inşallah.
Hı hı. Hı hı. İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Desteğinizden dolayı sağ olun.
Çalışan Türkiye devam edecek efendim. Allah'a ısmarladık.